Yürüyelim arkadaşlar. Yer göksün inlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksün inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Dünyada eşi benzeri, emsali olmayan kurtuluş destanının zaferle taçlandığı bir günü kutluyoruz bugün. otuz Ağustos Büyük Taarruz ve Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş demek demokrasi demek. Beşiktaş demek hürriyet demek. Beşiktaş demek özgürlük demek. Beşiktaş demek cumhuriyet demek. Beşiktaş demek Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk demek.
Ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Sen olmazsan canım, ah bu çile çekilmez. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.